Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu analizimizde sizlerle birlikte iki bin yirmi bir yılı birinci çeyrek bilançosunu açıklayan Alkim'e bakacağız. Hem orta vadeli temel analizini hem de orta vadeli teknik analizini birlikte yapacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim, ha-, kaybetmeyelim. Haydi gelin bir bakalım neler yapmışlar. Alkim arkadaşlar yüzdesel bazda konuşuyorum. Aktif büyümesi ondan otuz bire gelmiş. FAVÖK çeyreklik dokuzdan otuz beşe, gayet güzel bir çeyreklik performans var. Ee, yıllık bazda FAVÖK on ikiden, yani FAVÖK büyümesi bu. FAVÖK büyümesi yıllık bazda on ikiden otuz yediye. Net kar büyümesi çeyreklik bazda otuzdan kırk bire, yıllık bazda otuz yediden elli üçe, net satışlar altıdan on üçe, öz sermaye büyümesi ise yirmi birden ona gelmiş. Stok devir hızına baktığımız vakit bir geriye çekilme var stok devir hızında. Stoklarını daha yavaş yenilediğini söyleyebilirim. Alacak devir hızında ise artış var. Yani alacaklarını daha hızlı tahsil ediyor. Aktif devir hızında ise hafif bir negatiflik var ama çok büyük bir negatif durum yok. Esas faaliyet kar marjı çeyreklik bazda yirmi birden yirmi beşe, yıllık bazda yirmi ikiden yirmi yediye. Güzel. Net kar marjı yirmiden yirmi yediye, aktif karlılık yirmi üçten yirmi dokuza, brüt esas faaliyet kar marjı yirmi dokuzdan otuz bire, öz sermaye karlılığı otuz altıdan kırk sekize. Yani arkadaşlar Alkim yüzde otuz altı büyüyormuş. Bu büyümenin üzerine yüzde kırk bir, yüzde, pardon yüzde kırk sekiz koyarak yoluna devam ediyor. Özellikle bu büyüme de esas faaliyetlerinden geldiğini esas faaliyet kar marjındaki artıştan anlayabiliriz. Cari oran iki yirmi, likit oran bir otuz dokuz. İkisi de makul kabul edilebilir arkadaşlar. Alkim arkadaşlar yabancı para bazındaki yükümlülüklerine ve varlıklarına bakalım. Bir baskı oluşur oluşmaz diye. Yabancı para yükümlülüğü yüz kırk üç buçuk, sıfırsız okuyorum arkadaşlar. Yabancı para varlıkları ise iki yüz elli sekiz, yani yabancı para tarafında yükümlülüğünün üstünde elinde yabancı para tutuyor. Herhangi bir negatif durum oluşmaz. Herhangi bir döviz, e, sirkülasyon, döviz fiyatlarındaki artış azalışlarda, anormal durumlarda. E, FAVÖK bölü satış gelirleri yirmi beş nokta ikiden otuz buçuğa. E, esas faaliyet kar marjı yirmi ikiden yirmi yediye, net kar marjı yirmiden yirmi yediye, öz sermaye karlılığı otuz altıdan kırk sekize, brüt esas faaliyet kar marjı yirmi dokuzdan otuz bire. Peki arkadaşlar Alkim bulunduğu sektöre göre ucuz mu pahalı mı? Ee, diğer kimyasal ürünleri sektörü fiyat kazanç oranı yirmi üç buçuk, Alkim on bir nokta altı ucuz kaldığını. Piyasa değeri defter değeri tarafında ilgili sektör altı nokta sekiz, Alkim beş nokta üç, burada da ucuz kaldığını söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Ee, normal şartlarda herkes başka birinden bir sponsorluk alır. Fakat ben kendi kanalıma yine kendim sponsor oldum. Peki nasıl sponsor oldum onu size söyleyeyim. Arkadaşlar bizler kanalımızda üyelerimize özel, e, günlük piyasa analiz videoları çekiyoruz, analizleri çekiyoruz. Her akşam bunu yapıyoruz.
Nedir? Bu, bu analizler sayesinde doları altı doksan altılardan yakaladık. Altını beş yüz on, pardon dört yüz on liralardan yakaladık. Peki bu günlük piyasa analiz videolarını sizler nasıl izleyebilirsiniz? İşte sponsorlukta bu olmuş oluyor arkadaşlar. Günlük piyasa analizi video analizlerini arkadaşlar şurada katıl butonunda bakın günlük piyasa analiz diye burada çıkıyor. altmış lira, aylık altmış lira. Katıl diyerek buradan tıpkı e-ticarette bir ürün alıyormuşsunuz gibi kredi kartınızda katıl butonuyla bu şekilde günlük piyasa analiz üyelerimize özel yaptığımız e, günlük analizlerimizi izleyebilirsiniz. Ve de bu sayede gün içinde Amerika tarafında neler oldu, Avrupa, Asya borsalarında durum nedir, Borsa İstanbul'da durum nedir, dolar, altın, gümüş, euro buralarda neler olmakta ve Ve şu sıra çok trendde olan kripto para tarafında da neler oluyor, neler bekleniyor gibi bu analizleri her gün tek tek yapıyoruz. Bu sayede sizler de yatırımlarınıza daha kaliteli, daha güvenli şekilde yön verebilirsiniz. Hepinizi günlük piyasa analiz üyeliğimize bekliyorum. İyi günler. Bir de bilançodaki rakamlarına bakalım. Net satışları altı yüz seksen yedi milyondan yedi yüz seksen milyona, esas faaliyet kar zarar durumu yüz elli bir milyondan iki yüz on beş milyona, öz kaynakları Ee, öz kaynakları dört yüz yirmi bir milyondan dört yüz altmış yedi milyona çıkmış arkadaşlar. Gayet güzel. Arkadaşlar kanalımıza abone olmanız ve yandaki o zil var ya, o bildirimleri açmanız neden önemli? Buradaki ilgili firmaların bilançoları açıklar açıklanmaz. Biz en kısa sürede gücümüz yettiğince, yetişebildiğimiz kadar en kısa sürede kanala analizini yapıp yüklemeye çalışıyoruz. Bilginiz olsun. Alkim'e baktığım vakit arkadaşlar e, borç kaynak oranı yüzde yirmiden yüzde otuz sekize çıkmış. Borçluluğunda yüzde onluk bir artış var. Bu dikkate değer bir artış. E, negatif yani bunu negatif değerlendiririz. Borçlulukta yüzde onluk bir artış. Lakin karlılıklarında, büyümelerinde herhangi bir sıkıntı yoktu. E, kar marjı, öz sermaye karlılığı büyümesinde de arkadaşlar yüzde onluk bir artış vardı. R O I C tarafı otuz yediden elli birlere çıkmış, gayet güzel. Arkadaşlar Alkim güzel bilanço açıklamış. Hisse senedi tarafının etkisini sınırlı pozitif olarak gerçekleşeceğini düşünüyorum diyerek teknik analizine gelin bir bakalım. Teknik analizine baktığımız vakit artık arkadaşlar teknik analizde haftalık bazda bakıyoruz ki orta vadeli şekilde bu videoyu bir ay sonra izleyen de değerlendirebilsin diye. Teknik analiz tarafında düşen bir kırılım var. yirmi beş e, Ocak'tan itibaren bir düşüş trendindeydi. Düşen bir kırılım var. Hala bu kırılımı yukarı yönlü kıramadı. Aşağıda da yükselen bir kırıl, yükselen bir kırılım vardı. Burayı çok güzel destek olarak iki kez kullanmış. Bilginiz olsun. Şurada da sabit böyle bir destek noktası var. Tamam. Şimdi normalde e, burada şu beklenir arkadaşlar. Alkim işte üçgen içinde sıkışacak, sıkışacak. Tık diye şuradan yukarıya vuracak. <coughs> Yani yukarı yönlü bir hareket yapacağı beklenir. Peki bu nedir? E, onu size söyleyeyim. Yaklaşık şöyle. Şunu bir tık daha düzleştirirsem size.
Şöyle yapayım, evet. Yani diyelim ki tam şu kesişimde kırdı, ne olur? Alkim yirmi ikilere doğru tekrar hareket yapar diyebiliriz ama şu anda üçgen içinde sıkışmada. Bunu söyleyeyim. Şimdi önümüzdeki haftalarda Alkim'in fiyatını on sekiz lira ve üzerinde, yani cuma günü açtınız, bakın bu haftalık söylüyorum. Haftanın çarşamba günü yirmiyi vurur ama haftayı on altıda kapatır. O da o zaman geçerli değil. Cuma akşamı saat altı yedide girdiniz. Baktınız ki Alkim on sekiz liranın üstünde bir kapanış yapmış. Düşen kırılımı kırmıştır arkadaşlar. Öyle bir durum olursa tekrardan yirmi ikilere doğru ve yirmi ikinin üstüne doğru hareket yapar. Biz burada yirmi ikiyi öngörebiliriz. yirmi ikinin üstüne o zaman bakmak lazım. Bilginiz olsun. Şimdi destek dirençlerinden size bahsedeyim arkadaşlar. Direnç arkadaşlar on yedi elli birinci direnç. E, ikinci direnç ise on altı yetmiş iki. Bunlar haftalık bazda iki tane direnci var. Aşağıdaki çok çok önemli desteği de on beş on üç. Anormal bir geri çekilme olursa on beş liralara doğru buralarda çok ciddi alım yerleridir, bilginiz olsun. Haftalık bazda şunu da söyleyeyim, momentum negatif görünüyor. E, fakat Borsa İstanbul'da malum pozitiflik var. E, pozitife doğru bir gidişat var. E, bu pozitiflik de e, Alkim'de nasibini alacaktır diye düşünüyorum. Momentumda ufak ufak artık ne, güçsüzleşen bir negatif ardından pozitife döneceğini düşünüyorum. Yani sonuç olarak temel analizi orta vadede güzel bilanço dedik, sınırlı pozitif etki dedik. Teknik analizi ise orta vadede sıkışan bir üçgen olduğunu, bu üçgenin yukarı yönlü kırılması, bakın üçgen aşağıya yönlü de kırılabilir. Bu üçgen yukarı yönlü kırılmasıyla tekrardan bir önceki all time high'ı, yani en yüksek gördüğü seviye yirmi ikileri tekrardan gelebileceğini söyledim. Momentum hakkında da fikirlerimi söyledim. Bunlar benim kişisel şahsi analizlerimdir. Herhangi bir yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize iyi bakın, fırsatları kaçırmayın.